Herkese selamlar, sevgiler. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Pazara gittim de geldim. Markete de uğradım. Şu bıçağımı bir keskinlettireyim de. Kesmiyor öbür türlü. Şu aldıklarımı halledeyim. Ee, balık aldım, tavuk aldım. Tavuklar indirimdeydi. Baktım öyle ha, şey falan var yani. Göğüs falan ayrı vardı. Dedim bütün tavuk alayım. Hani butuydu, kanadıydı, hepsi bir işe yarasın bari. O yüzden. Şimdi şu yaprakları ayırıyorum. Pırasanın da. Allah'tan adam <laughs> şey, kimini şeyden kesmiş. Ayırayım. Pazardan gittim. Pahalı pahalı aldım. Pazarda elli liradan aşağı pırasa yok. Ama markette yirmi beş liraydı. Bazen aslında ikisi o kadar birbirine yakın ki bir gidip bir baksan markete de. Öyle gitsene mübarek kadın. Ama hayır. Önce üşendim, pazara gittim. Evet, ben şimdi bunların buralarını kendime ayıracağım. Kendime de oraya gideceğim ya, pişirmeyebilirim. Dolaba da koyabilirim ama evet, ne yapayım ben de bilemedim. Bakalım hazırlayayım şunları da. Bak şunlar kavurmaya olur pırasa. Kavurup gözleme yapmaya olur. Ben ona e, kırma demeden kırdı. Kırdı. Kırık da istemem. Asla ama yapacak bir şey yok. Kırdı. Ne yapalım? Şimdi adama almayacağım ben bunu diyemezsin tabii ki. Kırmış oldu. Kırdığı için almak zorunda kaldım. Kırık mı? Bir kilo aldım. Gözüme az <laughs> geldi. Gidip marketten iki tane daha aldım. Oraya gitmişken gözüme az geldi. Ama onu ben şey yaparım. İkiye bölerim. Yarısını difrize atarım torunlara. Yarısını da şeye hmm, pişiririm. Bir kere de çokça yemeği pişirirse yemiyor çocuklar. Yemedikleri için bir miktarını difrize atarım. Şöyle soyayım.
Evet, güzel mandalina vardı. yirmi lira, yirmi beş lira, yirmi liraya mandalina aldım beş kilo. Adam satmış satmış altına düzgün e, koydukları kalmış. Dedim şunlardan alayım beş kilo. Ha, dün kendim almıştım ya. Dünden beri az almıştım ama. Biraz da dün alışveriş yaptım torunlara. Ee, dün hep akşam mandalina. <laughs> Bir sürü mandalina yedim. Şimdi mandalinalar gerçekten çok ucuz. Uygun. Pahalı satan da var. Ya, pazarcıya göre değişiyor. Evet. Pahalı satan da var. Satmayan da var. Herkes bir tutturmuş gidiyor. Canlarım. Her türlüsü var. Şöyle şuralarını. Neyse. Şöyle koyayım şunları da. Uzun uzun olsun. Şöyle bir yerleştireyim. Bir de orada büyük bir poşet var. Ona yerleştireyim. Şuralarını atayım ben bunları. Yük olmasın derken. Burası da havale biliyorsunuz. İnşallah beni yarın almaya gelir de. Ben şimdi bu alışverişle oraya gitmem çok zor olur. Evet. Şöyle koyayım. Şimdi şu tavuklarımızı, bunların göğsünü alacağım tabii. Tavuğuydu, şeydi, butuydu. Ayrı ayrı. Sonra kemiklerini de kaynatırım. Orada olan etiyle de pilav yaparım. Torunlara öyle yaparım. Bunları parçalayayım. Buzdolabından çıkarıp getirince hemen. Tarihi de yirmi sekiz falan. Kasım'ın yirmi sekizine kadar tarihi var baktım. Yani tarihi de uzun. Ama ben şimdi ayırıp bunları difrize hemen atacağım. Giderken difrizden çıkartacağım. Şunları artık fırına sürmelik bir ayrı.
Şöyle. Ayırayım ama şunları da kedileri, kedilere kavursam olur. Ha, hemen ayırdığım derilerin şeylerini pişirip de kedilere versem olur gerçekten. Hayvancıklar seviyorlar. Pişirip de veriyorum ben, çiğ vermiyorum. Burada artık köpek falan yok. Hiç yok köpek falan. Bakıyorum pazarda orada bir tane market var. Ama çok o market, ben buraya geldim geleli var senelerin marketi çok pazarda. Göçmen onlar. Onlar da pazara e, satmaya mal koyuyor. Sonra da kalanları markette satıyor herhalde. Aa, karı koca bekliyorlar ya şeyi markette. Yani pazardan pazara adam. İyi fikir. Tabii neden olmasın? Yani neden olmasın? İki tane market var burada. Bana yakın. İkisi de göçmen ve uzun yıllardır marketçilik yapıyorlar. O markette iki e, şey birinin annesi kalıyor çocuğu. Bir tanesi de karı koca, düşünebiliyor musunuz? Bir tek eve yatmaya gidiyor bunlar. Yemeğini de orada pişiriyor. Ne yapsın? Ne yapsın? Haliyle. Tabii ki öyle yapacak yani. Kemikleri de ayırayım. Onları da kaynatmak için. Şimdi yıkamayacağım. Onları pişireceğim zaman yıkayacağım. Evet. Bir Sema diye bir takipçi bana mesaj yazmış. İkinci kanalımın altına yazmış. Ee, ikinci kanaldaki videonun altına. Ne diyor o bana ya? Ne yaptığını sanıyorsun diyor. Ondan sonra diyor. Ne gerek var diyor. Ee, ondan sonra. Demek ki video çekmeye ne gerek var diyor. Girdim, kendinin kanalı bir şey de yok. Normal bir hesabı var. dört yıl önce açmış hesabı, bakıyor. Sonra bir de diyor ki önüme çıktın diyor. Keşfetime çıktın diyor. E ne yapalım çıktıysa? E, ister izlersin ister izlemezsin. Kimse kimsenin boynuna ip atmıyor. Yani beni takip et de demiyor. İstiyorsan edersin, istiyorsan etmezsin yani. Haliyle.
Anlamış değilim valla. Öyle yazmış ben. Bir de ne yazmış? Ha, Allah'tan diyor şikayet edecek yer var diyor. E, engelleyecek yer var diyor. Ee, gerekeni yaptım diyor. Ya ben ne yapıyorum ki beni şikayet ediyorsun? İstemiyorsan izlemezsin ya. İstemiyorsan izlemezsin gerçekten. Sema'ydı sanırım ismi ya. Sema hakkında ama tam da şimdi hatırlayamıyorum. Yani istemiyorsan izlemezsin. Ben senin boynuna ip atmıyor. E, geç. Çek gitsin yani. E, başkasını izle. Ben sana ille Sema beni izle. Ne olur geçme. Ben sana sık boğaz mı ettim ya? Kimi istiyorsan YouTube'dan onu izlersin. Ben de izliyorum bir sürü kişiyi. Ben de kimi istiyorsan bakıyorum. Ve yani dikkatimi çekeni izliyorum. Çekmeyene tıklıyorum gidiyor. Bu kadar basit yani ama mesaj atarak da <laughs> bunu dile getirmenin de bir anlamı yok. Neyse yine de bir şey demiyorum. Ee, yani o senin görüşün Semacığım. Ee, ister izle ister izleme. Beni şikayet etmen için ben burada kötü bir şey yapmıyorum. Yani ne maksatla şikayet edeceğim? Etsem bile orada şikayet yerine bassam bile YouTube bunlara bakıyor. Senin anlamsız şikayetini kale almıyor ki YouTube. Yani bu bunu sevmedi. Dur. Ben bunun e, kanalını engelleyeyim veya kapatayım. Yani Semacığım, YouTube sana sormuyor kuzum ya. Ha, teyze yazmış ya, küçük sanırım. Ee, YouTube izleyene, izlemeyene e, kale almaz. İzlenene bakar, e, kanal sahibine bakar. Kanal sahibi dengesiz bir şey yapmıyorsa o kanal devam eder. Ama e, YouTube'un hoşuna gitmeyen veya birilerinin e, içeriklerini çalarsın, onları koyarsın. O zaman tabii ki YouTube bunları kale alıyor. Yani bunlar olması lazım. Orada ben videomu çekmişim. Sohbet etmişim. Ne dediğini de anlamadım diyor. Ne yapayım anlamadıysan yani Sevdacığım. Anlaman için izlemen lazım sonuna kadar. Ama tık tık böyle basıp da iki kelime duyduysan orada onunla kimse yargılanmaz.
Evet canım. Sen şu öbür e, şu kavga eden, birbirlerine küfür eden, ağızlarında önüne gelen kelimeler var. Onları görmüyor musun YouTube'da? Görmüyor musun onları? Normal bir videosunu çeken bir anneanneye oradan yazıyorsun bunları. Ha, evde işini yaparken. Sen biraz git git. Orada bir kanallar var. Ha, bir, bir ara dostlular, şimdi birbirlerine girmişler. Birbirlerine neler neler. Hiç oraları buraları kalmamış yani birbirlerine yazdıkları. Sen bir git oralara bir bak. Semacığım. Sen normal videosunu çeken insanla uğraşma istersen. Ah ah. Ne yapacaksın işte, bunlar hepsi olur. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. Yani şart değil. Herkesin kendi bilir. Değil mi değerli takipçilerim? Haksız mıyım yani? Haklıyım. E benim de kanalım var. Elbette ben de burada bir parça ekmek yer miyim diye uğraşıyorum. Ne Sema'yla, ne onunla, ne bununla işim yok. Kimseye bir şey dediğim yok. Güzelce mesaj yazarsın, cevabını yazıyorum ve teşekkür ediyorum o kişiye. Yani. E, tabii herkes aynı düşünecek değil de hani e, şu için bunu söylüyorum. Yani kötü bir e, kanalı değil. Kimseye küfür yok. Kimseyle uğraşmıyorum. Tabii ki ben de duyduğumu, gördüğümü e, tabii çevremde insan hayatında neyse onun sohbetini yapar. Ben de onu yapıyorum. <laughs> Sema niye gocunuyor ben anlamadım. Sema niye gocunuyor? Ah Sema ah. Sen bütün aile YouTuber. Anası, kızları. Evet. Şimdi birbirlerine kavga etmişler. Birbirlerine söyledikleri kelimelere git bak. Üç bacı. Anne, üç bacı. Sen biraz git de onları izle. Oralarda bak neler yapıyorlar. Sen biraz onları izle canım benim. Bir fırına sürmelik oldu bu şimdi. Canlarım ben şimdi var ya hemen hemen bu tavukları şeylere şu Şunları hemen burada e, yani tavuklara diyorum. Tavuk et yer mi? Akla bak. Kedilere, kedilere camın önüne koyacağım pişirip de yesinler. Gerçekten pişmiş tavuğu çok seviyor kediler. Evet. Kenarda da buzdolabında da deriler saklıyorum kedilere pişirmek için. Onları da başka bir gün olabilir veya şimdi de pişirebilirim. Hepsini bir arada pişirebilirim. Pişik olarak yarın kızımın oraya da götürebilirim oranın kedilerine. Buradakiler bakalım ne yiyecek de. Gerçekten ben onları bir çıkartayım oradan, iyi aklıma geldi. Ciğerleri çekeyim de ciğerleri pişirmiyor bunları. Tavuğun ciğerini. Evet, şurada bir, bir yıkayayım. Onların tavuklarını da bir yıkayayım. Hemen getir. Şimdi bunları koyayım. Önce bir suyla bunları ben bir haşlayayım. Evet, bunu da çıkarttım buzluktan. İyi aklıma geldi. Onu da bir pişireyim de. Bak hep ilave ilave koymuşum gerçekten. İlave ilave. Tavuk parçaladıkça atmışım oraya. Kesinlikle bunları çöpe atamıyorum, kıyamıyorum. Ee, derileri çocuklar yemiyor biliyorsunuz. Hani bazı gerisini, derisini onları, evet, onları şöyle. Yarın bunları da koyayım çantama, götüreyim hayvancıklara. Orada beş altı tane kedi var. Ha, mama alacaktım onlara ben. Ah, yarın bakayım artık. Unuttum vallahi oradan geçerken mamaya bakmayı. Evdeki mamanın hepsini cama koyacağım ki ne kadar varsa şurada yoğurt kabına koyacağım. Aç kalmasınlar ben yokken oradan yesinler azar azar hayvanlarım, kediciklerim. Bakıyorum acıkıyorlar. Fındıl fındıl oradan yukarıdan üst kısımdan geliyor. Sallana sallana mamayı yiyor, suyunu içiyor, gidiyor yine kediler, hayvancıklar. Kimisi cama geliyor, belki cama. Bana bakıyor oradan ışığı görünce. Kimisi yiyor, gidiyor. Hayvancıklar. Evet, şimdi şurada şöyle koyayım.
Çöpü götürmedim. Çöpümü yarın götüreceğim. Evde çöp kesinlikle bırakmıyorum. Çayımı da şey yapayım. Sonra da balıkları temizleyeceğim. Balıklar var. Bunu hallettim. Balıkları koydum oraya. Balığımı temizleyeyim. Balık hamsi yüz lira pazarda. üç üç bölümde balık satılıyor. İki tanesinin balıkları taze değildi baktım. Fiyatları aynı. Balıktan anlıyorum ben. Gözünün yanı parlayacak balık. Yani böyle parpar parlayacak. Üzerinde pulları olacak. Sonra da gözünün yanı böyle gözünün üst kısmı kulaklarının orası kanlanmış olacak. Yeni tutulmuş oluyor. Onlar öbür türlü gözleri e, parlak olmuyor. Kararmış oluyor. Evet, kararmış oluyor. Şimdi bunlara bir yemelik göğüs çıktı. Belki kızımın da vardır. Ha, onun da vardır. O da diyor diyor şeyden alıyorum diyor. Marketten sipariş veriyor ya. Ondan sonra büyük marketlere sipariş veriyor. O taraflara. Migros'ta filan. Migros ağırlıklı, bir de A yüz bir ağırlıklıymış oradaki marketler öyle dedi. Oralara sipariş veriyor. Şimdi bunları fırına sürmek için şöyle iki, üç, dört, dört parça çıkmış tabii iki tavukta. Bol bol fırına sürdük bunlara, yesin çocuklar. Bir kere de sürelim zaten, bol bol yesinler, ne yapsınlar. Ama valla bu sefer aldığım bu poşetler o kadar zayıf ki anlatamam. Yani çok zayıflar, çok. Şöyle yapayım, kanatlarla şeyleri koyayım. Heh, ağır geldi poşet. Hepsini bir araya koyma diyor bana. Otları da ayrı mı koyayım sizce? Bunlar ayrı. Belki bunlar tavada da olur. Ah ah. Ah ah. Zayıf. Zayıf. Eskiden böyle değildi. Son zamanlarda şeyin bu aldım buzdolabı poşetleri gerçekten yırtılıyor altları. İçine ne koysan dökülüyor.
Heh. Butları da ayrı koyayım dört tane. Aslında üç tavuk alsaymışım onu. Keşke üç alsaydım. Üç alınca butları ayrı, bunları ayrı. İçine atardım. Neyse, onda tavuk vardı, onlara ilave. O kutu içinde alıyor. Kutularda da onlar az zaten. Neye yetti bunlar? Şunları bağlasam şöyle olur. Şu yırtılan kısmı. Göğsü koyarım. Bağlayayım. Göğsü koyayım. Bunu da bakalım ne yapacağım. Ya tavuk dünyası. Ya da şeye sürerim. Ay. Aa, çıtır tavuk yaparım. Çıtır tavuk. Evet. Nugget yani. Nugget da olur. Bakalım duruma göre. Bunları kaynatacağım diyor, o belli. Hem suyunu pilavlara kullansın sonra hem de hmm, he, tavuklu pilav yaparım bir ara. Burada epeyce kalacağım zaten. Kaan'cığıma bakmak için Kaan'a. Şimdi hafta sonu annesi bakıyor. Tabii bu bacağını kırdı. Ee, önceki videolarda belirtmiştim. Yani başımıza o da geldi ne yazık ki. Ayrı ayrı mı koyayım bunları? Doğru, ayrı ayrı koyayım yine. Aynı yere koymayayım ben bunları. Birer poşete daha yırtılıyor. Yarı yolda kalmayalım. Ayrı ayrı koyayım. Şunları ikisini aynı yere koyabilirim. Şunu. Bu belli kemikli olanları. İkisini. Bunu ayrı. Bunu da böyle bağlayayım. Göğsü de ayrı koyalım. Hmm. Bu güzelce kaynıyor. Şimdi bunu salsın bu güzelce de. Sonra bunu kavuracağım. Bu şeylere. Derilere, kedilere. Pişireceğim yani, anlayacağım.
Kedilerin kesinlikle şeyine verdiğim yiyeceklere tuz koymuyorum. Kediler tuz bir de şeker yasak. Şeker yedikleri zaman kediler şey oluyor, kör oluyor. Şekerli gıda verilmemesi gerek. Ama onlar da var ya, evde bakılan kediler, o çocuklar pasta masta yerken var ya, o kadar kıvranıyor ki pasta yemek istiyorlar. Verilmemesi gerek hayvanlara. Hayvanlar evet kör oluyor. Neyse bunlar tamam. Balıklarımıza da bir bakalım. Bunlar bir kalsın. Şurada yavaş yavaş. Evet, balıklarımız burada. Bu marketler hep indirim yapıyorlar ki bir iki ürün millet gelsin de hani bir iki tane ürün alırken bir başka da alsın diye. Ama A yüz bir gerçekten çok pahalı bir market. İndirimlere bakıyorum. İndirimler bile aman aman o kadar da ucuz değil. Evet, hamsiden güzel. Hamsinin e, bu, bu akşam tutulduğu nereden belli? Balığın şuraları kırmızı. Şu solungaçları var ya kırmızı. Bir de şu hmm, burnunun ucu <coughs> şurası <coughs> kırmızı oluyor. Oradan anlarsın. <coughs> Balığın tazeliği oradan belli oluyor. Ayıtlarken de ben önce ayıtlıyorum bunları. Sonra da şey yapıyorum. Kemiklerini şimdi çıkartmayacağım. Yarın çıkartacağım. Parçalanıyor. Orada pişireceğim zaman çıkartacağım. Sadece şimdi bunun kafasını alacağım. Sonra yıkayıp güzelce biraz tuz atacağım. Şurada küçük bir tane yoğurt kovası var. Bir litrelik. Onun içine koyacağım. Öyle götüreceğim.
Böyle balıkları. Çok da küçük, minik değil. Ee, bu bu güzel. Şey, e, bir tane orada e, şey vardı. Cami tarafta olan. E, birazcık şey sardalyenin karışık onun balıkları. E, sardalyenin küçüğünü karıştırmış içine. Şimdi evet, oturduğum yerden yapacağım, böyle ayakta belim ağrıdı. Şimdi bunlar. Bir şuna bakayım da şu parçalansın şu şeyler. Parçalansın diye bakıyor. Heh, biri bayağı olmuş. Evet değerli takipçilerim, burada videonun sonuna geleyim. Epey olmuş. Kapatmam gerek. Ee, anneanneye desteklerinizi, beğenilerinizi, beğeni atın lütfen. Ee, mesaj da atarsanız tabii ki emoji olsun, <clears throat> kalp olsun, ne olursa olsun hemen atın, olur mu? Onları attığınız zaman e, video öne çıkıyor biliyorsunuz. Evet, anneanneye yapacağınız iyilik budur. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.